Bence biraz pahalılık vardı ama düzeldi. K D V, K D V'deki yüzde sekizlik makas yüzde bire indi. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Her şey dört dörtlükle ilgileniyor.
Esasında e, verilerin kesinlikle ve kesinlikle e, vatandaşa uygulaması doğru değil. Yani o verilerle e, bizim e, karşılaştığımız sonuçlar asla birbirini tutmuyor. E, o kadar doluyum ki ülkede o kadar çok çarpık sistem var ki bırakın yönetenleri, yönetenleri sistemin çarpıklığı e, değişmeli. Bıçak kemikte.
Şöyle söyleyeyim, ben yirmi yaşındayım, eee, ve yeni evleneceğiz yani. Eee, normalde bu kadar takip etmiyordum bu mutfak fiyatları, pazar fiyatları. Hep ailemiz yapıyordu, anlamıyorduk. Ama şimdi yeni evlenen bir kişi olarak, eee, bu fiyatlar bizi çok ciddi anlamda etkiliyor. Yani evimize nasıl bir şey götüreceğiz, nasıl, eee, maaşımızla idare edeceğiz? Şu aşamada bizi düşündüren bir şey.
E, şöyle en basit bir örnekle açıklayayım. Eskiden bir aracımız olsun, e, aileden, oradan buradan içini doldurup kullanırız derdik. Bunu herkes derdi. Şimdi artık aracın olması yetmiyor, içini de dolduramayacak <laughs> durumdayız yani öyle söyleyelim. Yani sadece bu konuyla alakalı bunu diyebilirim. Çok zorlanıyor insanlar, biz de doğal olarak.
Bu ülke çok badireler atlattı. Şimdi biz yüzde yedi yüz, yüzde beş yüz, yüzde iki yüz diye zamları biz açıklandı, duyduk. Bu da Ecevit zamanında oldu. Ben Ecevit'i suçlamak için söylemiyorum. Amerika bize ambargo koydu. Amerika bizim her zaman için gizli bir düşmanımızdır. Bizim şu anda petrol ülkede ufak bir kıpırdama olsun, petrol anında şey enflasyona yansıyor. Biz bundan dört ay beş ay öncesine kadar petrolün varil fiyatı elli altı dolardı. Şu anda yüz yedi dolar olmuş. Bu yüzde yüzün üzerinde. Bu ülkemize ister istemez yansıyor.
Tabii ki halkı etkileniyor. Her şey iyi değil. Ama bak farkındaysanız sebze fiyatları üç dört gündür düştü. Patlıcan on liraya, domates sekiz liraya. Neden biliyor musun? Bu Rusya'ya giden tırlağı var yana. Almadılar. Orada savaş olduğu için geri döndüler. Sebze fiyatları yarı yarıya düştü. Enflasyon tabii yükseldi yani. Yine bu hükümet inderi. Bunda bir şey, itiraz yok yani. Ama şunu da söyleyen, bazı enflasyon şikayet edenler var ya. Benim yeğenimden bahsedin. kırk milyar lira araba aldı altı ay evvel. Abi şimdi yüz yirmi milyar lira. Ev yüz milyar lira olanlar şimdi beş yüz milyar lira. Bak bir de o tarafına bakacaksın yani.
Buna göre vatandaşın geliri var mı peki sizce?
Heh, Geliri mi?
Evet. Yani
Abi ayağın yorgunu, ya ayağın yorgununu uzatacaksın ya. Bak benden fakir komşum var. Vallahi dört tane avizesi var. Her avizede beş tane lamba var. yirmi beş tane. Elektrik fazla geldi yedi yüz lira. Bana geliyor iki yüz yirmi beş lira. Ya bir tane lamba yakıyor.
Şimdi bir kere e, hükümet yirmi yıldır yalan söylüyor. Şu anda yalanın zirvesinde. Şu anda Türkiye'deki enflasyon asgari yüzde yüz ellidir. Asgari yüzde yüz elli enflasyon var Türkiye'de. Ve insanlar bu enflasyonun altında inim inim eziliyorlar. Her konuda yalan. Yani enflasyon dedim, fazla dağılmak istemiyorum ama yani korkunç bir şekilde bir algı operasyonuyla insanların beyni uyuşturulup inandırılmaya çalışılıyor.
Ee, şöyle diyeyim abi ben sana, şu ülkede karnını cidden doyurabilen adamlar baştaki çalanlardır. Bak sana bir şey diyeyim mi abi, cebimde bir akbilim var, benim değil çocuğun. Bak çocuğun. Burada bak Sancaktepe'den geliyorum. Cebimde on lira yok, bak şurayı diktirim. Bak on lira cebimde yok ki, bak ben bunu diktirim. Ekmek olmuş dört lira. Ben ekmeğimi borçla alıyorum. Ha, ben bundan utanmıyorum ama parasını da ödeyemiyorum. Tamam eyvallah. Şu ülkede adalet dediniz ya. Eğitimde adalet yok. Hukuken adalet yok. Spor ya sporda bile adalet yok ya. Ben cidden bak futbolcuyum. Sporda dahi adalet yok. Bu ülkede eğer ki Tayyip'i destekliyorsan, bu ülkede eğer ki ne bileyim işte hani Tayyipçiysen, hani devletin yanında durursan eyvallah. He, enişten, dayın ne bileyim baştaysa sıkıntın yok.
Abi ben yirmi yaşında bir Z kuşağı adlandırılan bir gencim. Birazcık kendimden bahsedeyim kısa tutarak. yedi yaşından beri on dört yaşına kadar, on beş yaşına kadar yazları on beşten itibaren de liseyle birlikte şu anda da üniversitedeyim. Çalışıyorum. Şu anda da izin günümdeyim. İyi ki de buradayım. Konuşmak fırsatı oldu. Diğer abileri, kardeşlerimi dinledim. Abi yüzde elli dört diye bahsettiğiniz enflasyon oranının daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu ülkede açıklanan hiçbir rakamın doğruluğunu artık kimse kanıtlayamaz. Yani yüzde elli dört enflasyon aslında şu anki bulunduğumuz durum için çok fazla yüksek gelmedi. Neden? Şimdi market fiyatlarına baktığında son yirmi yılın diye bahsediyoruz. Bir önceki yılla karşılaştırdığımızda yine o kadar değil. Bir önceki yıl yüzde yirmileri aşmamış bir enflasyon diye diyorlardı. Ama bir önceki yıl yüzde kırklarda, yüzde otuzlarda olan enflasyon şurada yüzde seksenleri, yüzde doksanları net bir şekilde aştığını artık halkın dört işlem bilen matematik insanları bile anlayabilir.
Yani şöyle yüzde elli dört nokta dört, şöyle ben bu rakama inanmam için Türkiye'de kurumların ehliyetli ve liyakatli kadrolarla yönetilmesi lazım. Şimdi TÜİK dediğimiz kurumun başına Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde öyle bir yetkisi var ki yani bugün beğensin beğenmesin adam istese bir kediyi bile TÜİK başkanı yapabilecek e, güce sahip. Dolayısıyla ben zaten TÜİK başkanına hani kurumları itibarsızlaştırmak için söylemiyorum ama neticede eğer siyasi bir kaygınız varsa sizden üst makamlar, üst makamların memnun olmayacağı şeyleri yayınlayamazsınız, söyleyemezsiniz. Dolayısıyla bu yüzde elli dört nokta dördün gerçek hissedilen enflasyonun çok altında olduğuna zaten tüm millet hemfikir ama bunun bir de şöyle bir alt metni var. Bu AK Parti hükümetinin yirmi yıldır vatandaşımızı enflasyona ezdirmedik mevzu. Yani şimdi elli, yüzde elli buçuk zam yaptı ya yaklaşık. Ha ben o yüzde elli buçukla elli dört nokta dört arasındaki farkı da yani ben herhalde elli buçuk zam yaptıysa yüzde elli de enflasyon açıklar diye düşünüyordum.
Şey yapmışlar yani, Allah razı olsun dört puan da fazla açıklamışlar ama hissedilen enflasyon minimum. Ben bir öğrenciyim. Ee, üniversiteye hazırlanıyorum. on iki yıllık eğitim öğretim hayatım var. on iki yıldır okula gidip geliyorum. Benim hissettiğim enflasyon, sürekli sokaktayım haftanın beş günü. Benim hissettiğim enflasyon en az yüzde yüz elli. Yani ben de bu durumdan memnun değilim. Ülkem çok daha iyi bir durumda olsun ben de çok isterim. Ülkemi de çok seviyorum ama bu eleştirdiğimiz zaman bu açıklamayı şu yüzden yapıyorum. Çünkü ben Türkiye'de birisi bir şey yanlış diyorsa ya vatan haini oluyor, ya FETÖ'cü oluyor, ya bir şey oluyor. Değil, ben memleketimi, ülkemi çok seviyorum ama bu şartlarda yaşamak istemiyorum.
Genç olarak şu anda cidden açıklanan oranlara hiçbirimiz inanmıyoruz ve genç olarak cidden bu ülkeden hiçbir beklentimiz, geleceğimiz yok.
Beyler cüzdanlara dikkat bak ceplere.
Umudumuzu umudumuzu kesmiş bulunmaktayız. Hani yarını bugün genç olarak bugünü yaşayamıyoruz, yarını düşünüyoruz.
Ne yapıyor çay mı? Ne oldu Mayka var kalmadı çay içmiyorsun şimdi çay içiyorsun ya.
Yarın ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hani biz cidden e, çok sıkıntılar içindeyiz.
Tamam geliyorum geliyorum.
Mesela bugün bir yere doğru düzgün gidip oturamıyorsak, hani bir ailede bir kişi çalışmayla aile geçinmez.
Sen bak sen. Sen şunu takip et. Bu top tehlikeli.
dört bin, dört bin iki yüz elli lirayla elektrik faturasını mı ödeyeceksin? Kirada oturanlar zaten şu an meçhul durumda. Bir de hani e, şey bu mülteciler biraz sıkıntılı. Yani tamam yardım ediyoruz eyvallah da hani bu zamlar hiç hoş bir şey değil. Ee, mes- misal elektriğe yüzde yüz yirmide zam geldi. Şu an millet isyan ediyor. Hani çok yani bu zamlar ne diye onu da anlamıyorum.